Trabzon'un bir köyünde yeni evli bir kadının ihtiyaçları karşılamak için kurbete giden ve uzun süre ayrı kaldığı kocasına yalnızlık feryadı ve ona olan özlemini yansıtıyor. Köy şartlarının geleceğe çok şey vaat etmediğini düşünen gençler iş bulmak için büyük şehirlere gider. Buna binaen oluşan hasreti anlatan yaşanmışlığı resim ve şiir olarak oluşturma gereği duydum. Affınıza sığınarak seslendirdim. Gökyüzüne bakıyordum dalgın dalgın. Yıldızlar mı bana uzak, sen misin bilemedim. Gel artık, bitsin sana olan hasretim. Yalnızlık kader midir? Sevgilim gel ne olur, yalnız bırakma beni. Gelmelisin, bekleyenlerin var seni. Bir başkadır bilirsin köyümüzün doğası. Çok sevdiğini bilirim kemençe eşliğinde horon havası. Yalnızlık kader midir? Sevgilim gel ne olur, yalnız bırakma beni. Aklından çıkmaz bilirim, denizi kayıkları martısı, suyu kuymağı havası, bitsin artık gurbet eller sevdası. Yalnızlık kader midir? Sevgilim gel ne olur, yalnız bırakma beni. Günahım neydi bilmem, vur kaderim sen de vur. Düşenin dostu olmaz, vur sevgilim sen de vur.